Evet, çocuğa saplamak için oyuna başlıyoruz. Sadece çocuğa saplamak istiyorum. Güzel bir sniper vs gelsin. Adamsan. Adamsa sniper vs ya. Adamsa sniper vs gelsin. Lan Osman ağlama la. Ne oldu?
Ne oldu?
Allah'ım ben video çekiyorum burada, video video.
Ne oldu?
Hadi ama ekran gel. Aha. Caminin dibinde
Değil ama. Gel. Ben sana kendi kitaplarımızı götüreyim, tamam mı? Hadi eve gidelim. Kendi kitaplarımızı oynayalım. Tamam hadi gel.
Beni oyun attı.
Hadi gel.
Geç o zaman Ecrin. Git. Aha. Kar 98'li. Başlayak. Bu kolay oldu birazcık. Çünkü ben orada AFK durdum. Yok gelmedi. At gitsin.
Ben oraya yapmayacağım. Orada internetim çekmiyor. Evet. Evet, bence de ya da. Evet.
Oo. Oha! Aynen. Bak adam çok iyi oynuyor ya.
Oğlum çok iyi oynuyor. İnanamıyorum. Kaç level lan bu? P23. <laughs> Tamam. Kral bu. Kral sensin kral. En iyi sensin oynuyorsun. En iyi sen oynuyorsun. Buradan geleceğim sonra ama. Hem daha kolay olur burada. Buradan kill alabiliriz en azından aga. Oradan bir kill bile alamadık. Buradan en azından yarından tutup alabiliriz. Ya. Gençler oraya nasıl çıkıyor? Bana da söylesin oraya nasıl çıkıyor? Daha tabanca yoktu değil mi? Benim hayırlı kandiller dilerim Zula. App'in çekilişi şu anda Dark Milner YouTube'de. Aga ortaya gel, orta orta. Ortada senin. Ben bu adamı yenemem bu arada. 7 27 pingi var benim, 5 pingim var, hala o yeniyor. Hadi bakalım. Ebe. Ninen. Oha. <laughs> Bu çocuk. <laughs> Kaç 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 kocam, bu çocuk beni yer. Video bu kadardı. Ben vallahi dayanamayacağım. Yoksa götümden olurum. Heh. Birazcık daha silahlarımızı gösterelim. Bakın. Bu bildiğin şey. Bu neler var? Böyle şeyler var işte. Desen. Ne? Kötü. Sıra AWP. AWP'de bunlar var. Daha çok var ama gösteremem maalesef. Bunlar. Sadece göründüklerini gösteriyorum. Kar 98 canım. Abim sayesinde aldım. Geç. Aha. Şöyle desenler var. Bir şeyler var işte böyle aga. Yani daha çok var. Bir kere yüzümü göstereyim.